Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barbie gardırobu seti açacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar makas yardımıyla yukarısından bantları açacağız ve sökeceğiz. Şimdi arkadaşlar setimizi böyle açtık. Bebek çok güzel. Saçları falan böyle, ayakkabısı falan da çok güzel. Elbisesi de bayağı güzel. Şimdi dolabımızın içini açalım. Arkadaşlar böyle çekmeceleri var. İçinde de böyle 6 tane şöyle askı var. Çok güzel gerçekten. 2 tane çekmece. Sonra arkadaşlar şurada bir çanta ve ayakkabıların bulunduğu bir yer, raf var. Arkadaşlar şimdi çantaları kurtardık yerlerinden. Çok güzel. Şöyle pembe büyük bir çanta var. Orta boy böyle mavimsi, yeşilimsi, turkuaz gibi bir çanta. Ve sarı bir çanta var en küçük. Şimdi arkadaşlar böyle bir paketin içinde taç ve küpe var. Hemen onu açmak istedim. Şöyle bir taç var pembe. Bir de böyle küpeler var. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bu bir paketin içinden böyle ayakkabılar çıktı. Pembe terlik, böyle pembe bir topuklu ayakkabı, bir bot tarzında böyle turkuaz bir ayakkabı çıktı. Bir de sarı ayakkabı çıktı. Arkadaşlar ayakkabıların bulunduğu pakette de böyle bir sarı çanta çıktı. Bu da en küçükleri. Gardırobumuz da böyle arkadaşlar. Gardırobumuzdan çıkan malzemeleri düzlediğimizde bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.